Resim yapmanın incelikleri. Hazırlayan Ayten Dönmez. Resim yapmanın incelikleri. Resim yapmak için çok iyi bir gözlemci olmanız, ayrıca sabır, çok çalışmak ve araştırmak gerekir. Başarılı olmak için titiz ve özenli çalışmak da bunlar kadar önemlidir. Profesyonel olarak resim yapanlar ya da yıllardır resim sanatı ile uğraşanlar resim çizmenin püf noktalarını bilirler. Ancak resim kağıtlarını yeni yeni karalamaya başlayanlar bu ipuçlarından haberdar olmayabilirler. Kalem ve kağıt başta olmak üzere malzeme seçiminde kalite, fiyat, ışık, hatta çalışma ortamının bile resmin güzelliğini etkilediğini bilmeleri gerekir. Resim yapmak ne kadar yeteneğe bağlı olsa da kullanılan araç ve gereçlerin çok sayıda resim yapmanın ve ünlü tabloları incelemenin etkisi büyüktür. Bakın örnek görüyoruz. Ee, solda lambanın ne kadar renk saçtığını ve düşünen birini görüyoruz. Ee, ve sağda beynimizin sağ ve sol kısmının e, nasıl çalıştığını, özellikle sanatla ilgili, renkle ilgili olan kısım sağda bulunduğunu çok net görmekteyiz. Resim çizmenin diğer incelikleri ise resim kağıdınızı dikkatli seçin. İlk kez resim yapacak olanlar amatör kağıtlarla işe başlamalıdır. Amatör kağıtların gramajları düşüktür. Bu sebeple ucuzdur. Amatör kağıtlara yapılan çizimler istenilen sonucu vermez ve deforme olur. Amatör kağıtlar daha çok eskiz için tercih edilmelidir. Yani hızlı çalışmalar için amatör çalışmalara zaten eskiz diyoruz. Başlangıç çalışma da eskiz anlamına gelir. Profesyoneller kağıt seçimlerini doğru yapacaklardır haliyle. Grenli ve grensiz olarak ayrılan kağıtlar kullanım alanlarına göre tercih edilebilir. Grenli kağıtlarda yüzey dokusunda çalışmak çok daha zordur. Bunlar daha dokulu kağıtlardır. Kara kalem çalışmaları için grensiz yüksek gramajlı türler tercih edilmelidir. yüz altmış gram ağırlığındaki kağıtlar idealdir. Kurşun kalemle çizim yapacak olanlar beyaz resim kağıdını tercih etmeliler. Mürekkeple çizim yapacak olanlar aydınger kağıdını seçmeliler. Ön çalışmalarda eskiz kağıdı kullanılmalıdır. Resimlerini çoğaltmak isteyenler ise ozalit kağıtlardan yararlanmalılar. Bakın örnekler sizin için ozalit baskı ve kopyalama için kağıtları. Neye benzediğini görmenizi istiyorum.
Burada e, solda görüyorsunuz aydınger, aydınger kağıdını ve e, sağda grenli kağıtların, yani dokulu kağıtlar olduğunu görmeniz iyi olur. Kaleminizi nasıl seçmelisiniz? Resim kalemleri sertliklerine ve uygulama alanlarına göre ayrıldığı için kalemler hakkında yeterli bilgi sahibi olmalısınız. H kodu olan kalemler serttir. Grafiklerde ve yani grafiklerde ve mimari çizimlerde tercih edilmeli. iki H ve üç H gibi kodların büyümesi sertliklerin arttığı anlamına gelmektedir. B kodlu kalemler yumuşaktır ve genelde taslak oluştururken kullanılmalıdır. Kalemin yumuşaması çabuk kırılma, kırılmasına da neden oluyor. Koyu gölgeler için dört B tercih edilmelidir. Çizgi çizerken kalem cetvel kenarına dik veya arkaya doğru çok az eğimli tutulmalıdır. Yatay çizgilerin çizilmesi sırasında kalem altmış derecelik açıyla tutulmalıdır. Yumuşak kalemleri araştırma resimlerinin çizilmesinde, pürüzsüz ve parlak yüzlü kağıtlara resimlerin çizilmesinde, artistik resimlerde ve gölgelendirmelerde kullanması gerekiyor. Resimlerin istenilen düzgünlükte çizilebilmesi için kurşun kaleminin ahşap kısmı yaklaşık otuz otuz beş milimetre, grafit kısmı yani iç kısmı ise yedi dokuz milimetre arasında olmalıdır. Takma uçlu kalemlerde de çizim yapılabilir. Bakın biraz önce anlattığımız değerler H değerinden yukarı doğru olan numaralar kalemin yumuşadığını gösteriyor. H'nin altında olan kalemin daha sert, daha hafif yazdığını gösteriyor. Işık ve geliş açısı. Çalışma ortamı doğru şekilde aydınlatılmalıdır. Kara kalem resim çizmek için çalışma ortamı mümkün olduğu kadar aydınlık olmalıdır. Işık kaynağı tepeden dik bir açıyla gelmelidir. Işık ne çok fazla ne de az olmalıdır. Işık değerleri düşükse kara kalem resim yaparken özellikle açık değerleri kullandığında yanlış tonlamalar yapılmasına neden olur. Işık değeri çok fazla ise bu defa da resim üzerinde gereksiz parlamalara neden olur. Işık değerini ortamın ve mekanın büyüklüğüne göre ayarlamalısınız. Masaüstü aydınlatmalar tüm çizimler için uygundur. Modelden çalışmalar ışığı gölgelerin kaybolma, kaybolmayacağı şekilde ayarlanmalıdır. Modelden çalışanlar az ışık kullanırlarsa resmin karanlık olmasına neden olurlar. Çalışma ortamını hazırlayın.
Resim çalışmalarında en uygun ortam kırk beş derece açıya sahip olan platformlardır. Platformlar doğru ayarlandığında perspektif hataları önlenmiş olur. Gölgelendirmeler için yatay platformlar kullanıl-, kullanılabilmektedir. Burada gördüğümüz resimlerde doğru ışık gölgenin bulunduğu resimler. Bakın fazla parlamıyor, fazla, e, gölgeleri de koyu değil. Doğru olan ışık gölgelendirme budur. Sanatın toplumdaki yeri nedir ona bakalım. İnsanlar sanat alanını bir uğraş, belki hobi, belki de insanları olgunlaştıran bir çalışmalar bütünü olarak görmektedirler. Bilim alanı ise insana gerçek dünyanın ürünlerini deney, gözlem yoluyla ve kesin bilgilerle insanlara sunan sistematize edilmiş ve belirli bir sıraya konulmuş bilgi birikimidir demek doğru olacaktır. Toplumun gelişmesinde sanat mı yoksa bilim mi daha önemli sorusuna ise kesin bir çizgi çizip evrensel bir cevap vermek imkansız olmasa da zordur. Ama şunu söylemek mümkündür ki toplumların gelişmesinde sanatın rolü bilime göre daha fazladır ve toplumların gelişmesinde sanat daha fazla önemlidir. Bakın, sanatın toplumdaki yeri. Bir bayan duvar resmi yapmakta. Sanat galeri, galerileri de resim stilleriyle dolu ve daha çok müzikal, e, kalabalığın nerede zaman geçirdiğini görüyoruz. Ve, e, bir öğretmenimizin Ebru sanatını çocuklara öğretirken sahnesini görüyoruz. Bakın bunların kitapları da mevcut. Sanatın Toplumsal Tarihi diye Remzi Kitabevi'nden ilgilenenler araştırıp farklı, e, basımlara da ulaşabilirler. Eski Türklerin nasıl yaşadıkları, neler yaptıkları, nasıl beslendikleri konusunda birçok bilgiye sahibiz. Örneğin ilk insanların paleo, paleolitik dönemlerde avcılık toplayıcılık yapıp hayvanlarla haşır neşir olduklarını biliyoruz. Bunları mağaralara çizdikleri resimlerden, yani yaptıkları resim sanatından öğrenebiliyoruz. Eski Türklerde bile bu tarz sanat eserleri yapılmıştır. Tabii ki o dönemlerde sanattan çok hayatlarını devam ettirmek için yapmışlardır. Ancak biz bu eldeki resimlerle, aletlerle ve dönemlere ait bilgilere ulaşıp toplumu aydınlatabilmekteyiz. Bu nedenle her ne kadar bilim ile sanat iç içe daha ya, gibi görünse de toplumların gelişmesinde sanat geçmişe daha büyük ışık tutmaktadır ve böylece toplumun ilerlemesi daha kolay olmaktadır.
Bakın Paleolitik dönemden duvar resimlerine biz oradan hikayeleri öğrenip ne, nasıl yaşadıklarını, nasıl avlandıklarını, ne tür aletler kullandıklarını gibi birçok daha bilgiye sahip olabiliyoruz. Resim deyince aklınıza gelen ilk şey nedir? Renk ve şekillerin duygularla estetik olarak ifade edilmesi aklımıza geliyor. Güzel sanatlar deyince akla genelde resim, heykel, baskı gibi görsel sanatlar gelmektedir. İnsanlarda heyecan ve hayranlık uyandıran sanatlar. Bu sanatlar marangozluk, demircilik, dülgerlik gibi el işinden çok ruh ve duyguyu ilgilendiren sanatlardır. Güzel sanatlar teriminin ortaya çıkışındaki motivasyon, resim, heykel gibi görsel sanat dallarını tekstil, seramik gibi zanaat ve uygulamalı sanatlardan ayırmaktı. Buradaki güzel sanat eserinin niteliğini değil, disiplinin estetikle bağlantısını vurgulamak için kullanılmıştır. Günümüzde icra edilen ve sadece resim, heykel ve baskıyla kısıtlı olmayan modern ve çağdaş sanat eserleri için açıklayıcı ve kapsayıcı olmadığından buna alternatif olarak görsel sanatlar tabiri kullanılmaktadır. Örnekler görelim. Sanat felsefesi. Sanat felsefesi ise sadece sanattaki güzelliği sorgular. Estetik. Estetik hem doğadaki hem de sanattaki güzeli sorgular. Ve görüyorsunuz estetik yapıda gayet rengarenk, farklı yorumlarda resim örnekleri koyduk. Görsel sanat dersinin faydaları nelerdir? Görsel sanatlar dersinin amacı çocukların yaratıcılık yönlerini geliştirmek, temel sanat bilgilerinin ço- çocuğun yetenek düzeyine paralel olarak kazandırmak, çocukların çevreyle ilgili gözlemlerini, izlenimlerini, duygularını, düşüncelerini ifade edebilme yeteneğini kazandırmak, çocukların okul ve okul sonrası yaşantılarını olumlu etkileyecek iyi alışkanlıklar kazandırmak, iş sevgisi, e, iş sevgisi aşılamak ve rastladıkları zorlukları kendi iradeleriyle yenebileceklerini öğretmek. Aletleri ve malzemeleri tanıtmak, bunlar arasındaki ilişkileri ve kullanışlarını anlatıp öğretmek, sanatın özgürlük olduğunu kavratmak ve diğer derslerle ilişkilendirerek çok yönlü bakış açısı kazandırmak. Resim genel anlamda bireyin iç dünyasının kağıt üzerine aktarılmış biçimi ve zihinsel gelişim göstergesidir. Birey yani öğrenci kendi iç dünyasını görsel sanatlar dersinde özgürce kağıda çizerek, boyayarak, keserek, yapıştırarak istediği malzeme ve istediği boyutta yansıtır. Bunu yaparken de aklını kullanır, düşünür, karar verir ve uygular. Bu şekilde hem öğrenir hem de kendisini ifade eder.
Görsel düşünme metodolojisi var. Bunu başlarsak sağdan sola doğru. Amacını tanımla, hedef kitleni tanımla, faaliyetleri tanımla, şüpheyle yaklaş, sentezle, bir cevabı görselleştir, bütünü belirle, çalıştığından emin ol gibi bir sırayla çalışmakta. Yine sağda gördüğümüz bir beyin var. İfade şekli yine farklı. Bakın bizi ilgilendiren kısmı sağ kısımda genelde görsellikle ilgili bulunan kısım. Ve sol tarafta özellikle matematiksel olan alan. İfade şeklinde yine bir yaratıcılık var. Bu bir örnektir. İyi bir görsel sanatlar dersi eğitimi alan öğrenci, sıradan ezberden kişileş-, klişeleşmiş matematik formüllerini kullanmaktansa farklı formüller üretmeye çalışır. Yaratıcılığını da katarak da işi daha da büyütür. Cümlenin yüklemini bulmak için her cümlede otomatiğe bağlanıp yüklem sondadır diyerek cümleye bakmaz. Cümleye daha farklı sorular sorar, yüklemin cümlenin neresinde olduğunu konusunda daha farklı yaklaşır. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi hakkında Fatih Sultan Mehmet karadan neden gemileri yürütmüş diye gerçekten merak eder. Araştırır, inceler. Her formül, her cümle, her harita unutmayalım ki bir sanat ürünüdür. Rönesans sanatçılarından Leonardo da Vinci ne kadar iyi bir ressam ise aynı zamanda bir mimar, bir bilim adamıdır. Kendisi öğretmeni ressam Verrocchio'nun atölyesine çırak olarak gidip görsel sanatlar eğitimi almıştır. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk de Cumhuriyet'in kur-, kuruluşunun ardından toplumsal dehasını, e, bir kez daha göstererek Türk ulusunun kültürel alanda da, e, gelişiminin şart olduğunu belirtmiş, kültür ve sanat alanında da birçok yenilik getirmiştir. Türkiye'de yüksek bir medeniyet seviyesine ulaşılması hedefini yakalayan Atatürk, sanata verdiği önemle modern Türk sanatlarının öncüsü ve mimarı olmuştur. Ve burada görüyoruz yine beynimizin farklı şekilde nasıl ifade edildiği, hangi kısımda yaratıcılık yine sağda. Burada tasarım farklılıklarını görmeniz açısından bu görselleri bulunduruyorum.
Örnekleri, önem verenleri, önem verenlerin neler yaptıklarını görsel sanatlar dersinin önemini açıkladıkça ve yazdıkça bitiremeyiz ki. Kısaca görsel sanatlar dersimizde öğreniyor, uyguluyor, öğretiyor, düşünüyor ve sorguluyoruz. Tüm bunları da diğer derslerimizde de farkında veya farkında olmadan kullanıyoruz. Derslerimiz dolu dolu enerjiyle geçiyor, merakla, hevesle dersimizi bitiriyoruz. Görsel sanatlar eğitiminin amacı bireylerin kendilerini çizgilerle, renklerle, biçimlerle ifade ederek algısal yetilerini geliştirmek, zihinsel yetilerini görsel biçimler yoluyla ifade edebilmelerine yardımcı olmak ve kendilerini özgürce ortaya koyabilmelerini sağlamaktır. Daha ne olsun? Görsel sanatlar eğitim sistemimizin vazgeçilmez öğelerinden bir tanesidir. Eğitim sistemini düşündüğümüzde öğrenci yalnızca bilginin pasif bir alıcısı ve depolayıcısı olarak görülmektedir. İşte tam bu noktada sanat eğitimi ve spor ile ilgili dersler devreye girmektedir. Okullar ezber ve kitabi bilgilerin okutulduğu bir yer değil, kişiliğin kazandırıldığı bir yer olmalıdır. Günümüzde eğitim sisteminden beklenen sadece belli bilgi ve becerinin öğrencilere aktarılması değil, daha da önemlisi değişik sentezlerle farklı farklı ürünler ortaya koyabilme yeteneğinin geliştirilmesidir. Bu durumun gerçekleşeceği derslerin başında görsel sanatlar dersi gelmektedir. Yine örneklere bakalım. Bakın, çocuk resimleri. Çocuklar ne kadar eğlenceli zaman geçiriyorlar. Görsel sanatlar dersinde ifade yeteneklerini de görebiliyoruz. Görsel sanatlar eğitiminin temelinde öğrenciyi gözle düşünmeye alıştırmak, doğaya, olaylara ve yaşama bilinçle bakmayı öğretmektir. Özellikle ortaöğretim düzeyindeki gence kendini ifade etme ve iletişim kurma olanağı verir. Günümüz okullarında verilen bu dersin amacı herkesi sanatçı yapmak değildir. Ancak çağdaş dünyanın bir gereği olarak herkes sanattan bir parça anlamak zorundadır. Öğrencilerin bakış açısına bakalım. Görsel sanatlar dersinde amacımız çocukların sanat görüşlerini geliştirmek, yaratıcılıklarını ortaya çıkarmak, özgür düşüncelerini sanatsal çalışmalarına yansıtmalarını sağlamak, zamanlarını iyi değerlendirirken üretici olmanın hazzını da yaşamaktır. Ders bitince üzülen öğrencilerimiz de var. Çocuklarımızın ve gençlerimizin estetik duygularını geliştirerek daha özele ulaşmalarını sağlamak. Hiçbir okul öğrencisinin henüz tanımadığı sanatsal ürünlerin ilk bizim öğrencilerimize tanıtmak, doğal malzemelerle harmanlayarak uygulamalarda kullan, kullandırmak ve e, hedeflerimizin arasında yer almaktadır.
Bakın burada gö- görsel düşünme için elli tane bulmaca. Yani bulmacalarla bile görselliğimizin daha dikkatini sivrileştirebiliriz. Kant'a göre bir şeyi güzel bulmamız aklımızda değil, duyularımız, duyularımız ve hayal gücümüzle ilgilidir. Estetik bir tavırla şeylerdeki güzelliği algılayabiliriz. Estetik tavır, Kant'a göre çıkar gözetmeyen bir tavırdır. İlkokulun çocuklarına bakalım. Kendi yeteneklerinin bilincinde başarılı kişiliği olan insanlar mutlaka sanatın verdiği renkli ve çok boyutlu dünyadan geçmiştir. Görsel sanatlar dersi renkli ve çok boyutlu bakış açısına sahip olan dünyasını öğrenciyle paylaşır ve bunu yaparken öğrencilerin eğlenmelerini sağlar. Sanatın kendi konularını öğretmenin yanı sıra sanattan yararlanarak çocuğun gelişimini desteklemeyi hedefleyen bir eğitim biçimini sergiler. Görsel sanatlar kültürünü, müze bilincini ve görsel sanatlarda biçimlendirme öğelerini öğrenirken grup çalışması yapar. Okul içi ve okul dışı projelerde görev alma hazzını yaşar. Açtığı sergilerle eserlerini arkadaşlarıyla paylaşma fırsatı yakalar. Kullandığı yeni malzemelerle heyecanını yüksek tutar. Ortaokul, başarı düzeyi yüksek belli bir çalışma disiplini kazanmış öğrencilerimizin görsel sanatlar dersinde yaratıcılığını kullanan, çevresine karşı duyarlılığını yitirmeyen, çevresinde olup bitenin farkında olan, meraklı, soru soran, olayları birbiriyle ilişkilendiren bireyler olmasını sağlamayı hedefliyoruz. Bazen bir grafiker olup logo, amblem tasarlayan öğrenciler, bazen bir ressam olup akrilik boya ile tuvallerini renklendiriyor. Bazen bir vitray ustası gibi cam üzerine çalışabiliyorlar. Bakın en solda bir çocuğun yaptığı Picasso'nun resmini, ortada ise Picasso'nun orijinal yaptığı kendi resmi bir örnek. Benzetmeye çalışmış soldaki çocuk ve en sağda da yine çocukların yaptığı bir resim örneği görüyoruz. Söylemeden geçemeyeceğiz, e, sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünden de anlaşılacağı üzere sanat toplumlarda önemli bir yere sahip. Çünkü görsel sanatlar bireyleri her yönden destekler. Resim eğitimi alan öğrenciler çoklu zeka kuramına göre birçok alanda yaratıcılık sergiler ve çok yönlü bakış açısına sahip olur.
Görsel sanatlar dersi çocukların ince motor kaslarının gelişimini sağlar, hayal dünyasını geliştirir ve birçok alanda üretken bireyler yetişir. Bir şeyler ürettiğini gören bireylerin özgüvenleri yükselir ve karşılaştığı birçok sorunla baş edebilmeyi öğrenir. Görsel sanatlar eğitimi toplumlardaki madde bağımlılığı, şiddet gibi birçok olumsuz davranışın ilerlemesine engel olmaktadır. Çünkü çocuklar boş zamanlarında mutlaka bir hobiye ihtiyaçları vardır. Bu yüzden sık sık anketlerde sorulur, bir hobiniz var mı? Hobiniz nedir? Çünkü hobisi olan insanlar hep mutludur. Devamlı meşgul olacakları e, güzel şeyler üreten insanların fikrinde zaten e, kötülük barınmaz. Ve sanatla ilgilenen çocukların çoğunda, hatta hepsinde hep güzel düşünceler mevcuttur. Çünkü güzeli yaratmak isteyen, güzelle uğraşan çocukların fikirleri hep güzel şeylerle doludur. Bundan emin olun. Bakın bazı örnekler, değişik düşünce yapıları, yine değişik yorumlar, değişik renk kullanışları bu e, güzel tabloları ortaya koymuş. Görsel sanatlar de- dersi disiplinler arası yaklaşımla diğer bütün derslerin anlaşılmasına da büyük katkı sağlamaktadır. Görsel sanatların bunlar gibi daha birçok faydası vardır. Artık ülkemizde de görsel sanatlar ve resim öğretmenlerine değer verilmelidir. Tıpkı Atatürk'ün özdeyişinde olduğu gibi hayat damarlarımızın e, koparmayalım çünkü sanat medeniyetlerin ışığıdır. Büyük destek ve yüksek bilinçle iç arayışlarımız, keşiflerimiz bir ömür boyu devam edecek. Ama doğru zamanda yapılan keşifler bireylerin hayatta daha mutlu, pozitif, hayata sıkı sıkı bağlı, güzelliklerin farkında olmalarını sağlayacaktır. Her insanın içinde bir ressam, bir şair, bir yazar, bir edebiyatçı var diye düşünüyorum. Sanat bana göre yaşamın, doğanın, insanın güzelliklerine hayran olmasıdır. Özellikle mevsimin renk cümbüşüne ve yaprak dökümünün güzelliğine kayıtsız kalmak mümkün değil. Misyonumuz sadece başarı değil, mutlu, merhametli, duyarlı, sevgi ve umut dolu çocuklar yetiştirebilmektir. Kültürel zenginliği, tarihi dokusu, doğası ile kendine hayran bırakan, uğruna nice türküler yazılmış, romanlara konu olmuş şehrimizde eğitimin ve sanatın her alanında başarılı ve güzel projelere imza atmak.
Son olarak söylemek istediğim, insanın yedi zekasından biridir görsel zeka. Unutmayalım. Bakmakla yetinmemeli, insan baktığını görmelidir. Resim, baktığını görmek, gördüğünü anlamak, anladığını resmetmektir. Resim dersi bir ifade ve beceri dersidir. Çocuklarımız gözlem, izlenim, duygu, düşünce ve heyecanlarını resim ve fırça darbeleri, hatta renklerle ifade edebilirler. Kendi kendilerini tanırlar. Bana vakit ayırdığınız için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.